Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımı yeni keşfeden, yeni beni gören arkadaşlarım için ben Tuana. Kanalıma hoş geldiniz. Tuana ne oldu yüzünden düşen bin parça diyeceksiniz. Arkadaşlar bir önceki videomda valiz hazırlamıştım. Siz de zaten görmüşsünüz ne kadar neşeli, ne kadar mutlu ve heyecanlı olduğumu. Ama bu videoda yüzümden düşen bir parça. Çünkü bizim günübirlik Çeşme planımız iptal oldu. Valizimi boşalttım arkadaşlar. Babam bir anda biz valizi hazırladık. Sonra Eflin'le oturduktan yarım saat sonra babam geldi. Kapıdan girer girmez tatil iptal dedi. Gerçekten şok olduk ve çok üzüldük yani. Hatta ağladık arkadaşlar. O kadar diyeyim yani size. Çünkü yaz gelmişti, çok bunalmıştık. Artık tatile gitmek istiyorduk, yüzmek istiyorduk.
Ve baban hazırlanın demişti. Arkadaşlar bu arada merhaba. <laughs> Dayanamadan girdim. Mehmet amcanız hazırlanın. Yarın sizi Çeşme'ye götürüyorum günübirlik dedi. Biz bir güzel hazırlandık. Sonra eve geldi. Yarın iptal dedi. Ne yaptık?
Evet.
Kızlar ağladı, zırladı. Peki sence ağladığımıza değdi mi?
Değmedi.
Neden?
Arkadaşlar sonra babam araştırmış ve bize bu pandemide gerçekten güvenlik önlemleri sağlanmış. Süper bir otele gidiyoruz. Her şey ultra, her şey dahil. Çok mutluyuz o yüzden. Zaten şöyle diyeyim arkadaşlar, çok havuza girmeyi düşünmüyoruz. Ve üstelik de otel zaten dezenfekte edilmiş.
Belki hiç düşünmüyoruz. Belki hiç düşünmüyoruz. Arkadaşlar Mehmet amcanız günübirlik gerçekten kızlarla bu işin çok zor olacağını düşündüğünden dolayı iyi bir otel araştırmış bizim için ve güvenlik önlemleri alınmış bir otele. Tabii biz de gerekli güvenlik önlemlerimizi alacağız koronadan dolayı.
Arkadaşlar da biz bugün de çıktık birkaç bir şey almak için 50 tane maske aldık giderken yanımıza.
Aynen. <laughs> Aynen. Muhtemel kızlar havuza girer mi girmez mi, denize gireceğiz büyük ihtimal.
Denize kesinlikle gireceğiz çünkü deniz biliyorsunuz tuzlu su. Bir de üstelik gelgitlerle denizin suyu sürekli değişiyor arkadaşlar.
Bir de şöyle oradan fazlasıyla size video yayınlayacağız. Pandemi döneminde oteller ne durumda? Bizim gittiğimiz otel ne durumda? Siz de bunu izlemiş olacaksınız. Yani yemek alanları nasıl? İşte odalar nasıl ki zaten gideceğimiz otel bizim gittiğimiz gün açılıyor. O da ayrı bir güzellik tarafı.
Yani şöyle, biz insanların kaldığı ve dezenfekte edilmiş odaya değil, birkaç aydır dezenfekte edilmiş tertemiz odaya gideceğiz.
Değil, sıfır. Ya belki de 6 aydır. 6 aydır hiç müşterisi olmayan ve gittiğimiz gün açılacak bir otele gideceğiz.
Çünkü pandemiden dolayı arkadaşlar otel de kapanmıştı.
Aynen kapalıydı.
Normalde çok ilgi gören bir otel.
Aynen öyle. Yabancı turist şu an yok ama gittiğimizde her şeyi size anı anına mutlaka çekeceğiz. Biz de gerekli önlemlerimizi alacağız.
Bu arada İnşallah şöyle arkadaşlar, annem ve babam bu konuda gerçekten çok titizler.
İnşallah güzel bir tatil <laughs> geçiririz.
Havuza girmemeyi düşünüyoruz ama eğer hani gittiğimizde gerçekten çok büyük bir önlem alındıysa ve biz de temiz olduğunu düşünürsek belki gireriz.
Evet.
Bu bütün haberden zaten siz her şeyden haberdar olacaksınız.
Haberdar olacaksınız. Aynen sizi.
Sürekli orada sizlere vlog çekeceğim. Arkadaşlar sizlere tekrar valiz hazırlama videosu gelecek çünkü birkaç bir şey eklemiş olabilirim yani.
<laughs> Çünkü aynen arkadaşlar günübirlik bir valiz hazırlamıştık. Malum şimdi belki de bir haftalık bir tatile gidiyoruz. Dolayısıyla valiz ve kıyafet sayıları çok değişecek, çok artacak.
Evet.
Bu arada Tuana yeni alışverişler de yaptı.
Size çekemedim.
Çekemedik. Aynen çekemedik.
Çünkü zaten maskeliydi, çok bunaldık.
Evet. Çok bunaldık. AVM'ye gittik. Alele acele alışverişler yaptık. Ama size yeni valiz hazırlama videomuzda bunların hepsi gösterilmiş olacak.
Bu arada yolculuk vlog çekeceğiz. Yarın yolculuğa çıkıyoruz.
Evet. Nereye gidiyoruz?
İnşallah.
Nereye gidiyoruz?
Antalya, yolculuk Antalya.
Antalya. <laughs> Antalya.
Evet.
O zaman biz takipte kalın. Sizleri çok seviyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün tatilden size haberdar edeceğiz. Hiç üzgün <laughs> olmayın. Ya da temizlik önlemleri nasıl alınmış, nasıl oluyor otel ortamı. Size hepsini teker teker göstereceğim.
Bence bu tatil vloglarını kaçırmayın.
Evet.
Gerçekten özel bir tatil vlogu olacak arkadaşlar. Pandemi döneminde otelde bakalım neler yapacağız, nasıl yaşayacağız, ne gibi zor durumlarla karşılaşacağız ya da çok mu kolay olacak? Ben de çok merak ediyorum.
Evet.
Biz 50 tane maske aldık şimdiden, haberiniz olsun. 50 maskeyle gidiyoruz.
Anne çok da söyleme çünkü valizimi hazırlayacağım şimdi.
<laughs> Tamam. O zaman
Ben onu da göstermek istiyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bildirim ziline de tıklarsanız her video yüklediğimizde size Sevimli Kardeşler TV video yükle diye bildirim gelecektir.
yarın 5'te yeni valiz hazırlama videomuz kanalda yayında olacak.
Yayında. Evet.
Yarın 5'te mutlaka kanalda olun arkadaşlar. Bakalım Tuana yeni valize neler ilave edecek, alışverişten neler almış, neler koyulacak.
Hoşçakalın.
Hepsi yeni valiz alışverişinde.
Bay bay.